Merhabalar, sıcaklar geldi. Bu sıcaklarda unutmamamız gereken birkaç e, nokta var. Onları hatırlatmak istedim. Öncelikle su içmek. E, kilogram başına otuz otuz beş mililitre suyu tüketmek çok önemli ama bu yeterli değil. Bu kadar suyun yanına e, tuzlu ayran, çok tuzlu olmak zorunda değil. Maden suyu, çünkü terlerken elektrolit kaybediyoruz. Ben genellikle maden suyuyla yapılmış ayranı çok seviyorum. Ya da suyun içerisine e, limon sıkabilirsiniz. E, elma sirkesiyle ben limonu karıştırarak öyle ayrıca e, suyumu tüketiyorum. Bunların hepsi çok değerli. E, kişniş serinletici bir baharattır. Taze olarak ya da baharat olarak e, tüketebilirsiniz. E, onun dışında egzersizinizi serin havada yapın lütfen. E, güneşe çıkarken e, şapka takmayı, e, yüzünüze güneş koruyucu krem sürmeyi ya da bedeninize ihmal etmeyin. Çok ağır egzersizlerden kaçının. Aynı şekilde ağır menülerden kaçının. Bol kırmızı et, ağır yağlı etlerden uzak duralım. E, yazın e, bol salatalarla, serinletici meyvelerle salatalarımıza biraz belki e, bakliyat katarak, biraz e, balık, tavuk gibi e, etler e, katarak o şekilde tüketebiliriz. Sentetik giysilerden uzak duralım. Pamuklu, keten, açık renkli giysiler ne kadar güzel olur. Sandal ağacı, lavanta gibi serinletici kokular yine rahatlatacaktır. İster bileklerinize sürebilirsiniz, ister odanızı havalandırabilirsiniz. Bu şekilde yazı geçirelim. Dengede ve mutlu kalın lütfen.